Düğün bağlama töreni yarıda kalmıştı ama artık devam edebiliriz. Purvi hadi bağla kızım.
Lütfen düğümleri at. Gelin ve damat dönüş için ayağa kalksın.
Durun. Bu düğün gerçekleşemez.
Sen neredeydin ha? Her yerde seni aradık. Yogi'ne kadar da sana ulaşmaya çalışıyorum.
Anceli, telefonun kapalıydı. Neredeydin?
Her şeyi anlatacağım. Anne, bu zarfı görüyor musun? Bu zarfın içindekini bir kere oku. Sadece bir kere. Lütfen. İçinde yazanları okuduktan sonra şu Priyu denen kızın ailemize layık bir gelin olup olmadığına sen karar ver.
Dur. Sesini yükseltme. Misafirler duyacak. Bu zarfın içinde ne var ha? Söylesene.
Anne, bu zarfın içinde Priyu'nun hayatının karanlık gerçeği var. Çok karanlık. Ve bu bizden saklandı. Anne, burada yazanları öğrendikten sonra bu düğünü kendin durduracağına adım gibi eminim.
Vay canına abla. Gerçekten harikasın. Bakalım şimdi Vipav Priyu'yla nasıl evlenecek? Göreceğiz.
Anceli yenge tam zamanında. Yoksa bu cahil kıza ömür boyu katlanmak zorunda kalacaktım.
Acaba yine neler karıştırıyor? Elindeki zarfın içinde ne olabilir ki?
Virendra abi, bu zarfın içinde Priyu'nun hayatının bütün gerçekleri var. Kendin bakabilirsin.
Madem sen getirdin, neden kendin okumuyorsun?
Bu elimdeki şehir hastanesinin raporu. Yani çocuk aldırdığını gösteren rapor. Bu Priyu'nun doktor raporu.
Tanrım, olamaz. Anjali Priyu'nun çocuk aldırdığını nasıl öğrenmiş olabilir?
Sen aklını mı kaçırdın Anjali? Saçma sapan konuşma. Neden Priyashi hakkında böyle konuşuyorsun?
Anne, ben saçma sapan konuşmuyorum.
Konuşuyorsun.
Hayır anne, Priyu'nun bir sevgilisi varmış. İkisi evlenmeden önce Priyu hamileymiş ve... Ve bu doktor raporu bunu kanıtlıyor. Bunu hepimizden saklamışlar anne, hepimizden saklamışlar.
Purvi, Anjali doğru mu söylüyor? Sen bunu biliyor muydun? Sana bir şey soruyorum Purvi. Senin bundan haberin var mıydı?
Evet anne, Anjali yengenin tüm söyledikleri doğru.
Gördün mü anne?
Ama anne, lütfen bana güven. Bunun tek sorumlusu Priyu değil anne. Şey, anne, o çocuk da bundan en az Priyu kadar sorumlu. Priyu onu çok sevdi anne. Hatta Priyu ile evleneceğine söz verdi. Ama ondan sonra, ondan sonra onu terk etti. Anne, yalvarırım bunu bir düşün. Priyu'nun başka, başka bir seçeneği yoktu. O çocuğu... Lütfen anne beni affet. Ama bunu bunu bir düşün. Eğer Priyu bunu yapmasaydı toplum toplum onun hakkında ne düşünürdü? Kimsenin yüzüne bile bakamazdı anne. Toplum onun yaşamasına izin vermezdi. Ve ve şimdi ne kadar talihsiz olduğumuzu gör anne. Priyu bunu toplum için yaptı. Hatta kendi canını tehlikeye attı ve ve şimdi bir kez daha herkes Priyu'yu suçluyor.
Vay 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 Purvi. Kız kardeşin karaktersiz biri. Ve sen bunun için özür dileyeceğine, yalvaracağına... Kız kardeşinin yaptığı şey için bir de bizi mi suçluyorsun ha? Kim bilir belki de onun adını temizlemeye çalışıyorsundur. Çünkü belki de sen de bu işin içindeydin.
Sen aklını mı kaçırdın? Kapa çeneni artık. Bizi herkesin önünde rezil ettin. Şimdi Purvi'yi mi suçluyorsun?
Anne sana söylüyorum. Esas Vibhav Priyu ile evlenince rezil olacağız.
Kim bilir nasıl bir kız. Ne de olsa yaptığı...
Anceli yenge.
Anceli!
Eğer Priyu hakkında tek kelime daha edersen seni mahvederim. Evet, Priyu'nun başına bir şey gelmiş olabilir ama bu sana karakteri hakkında böyle konuşma hakkı vermiyor.
Ben boşuna konuşmuyorum, tamam mı? Elimdeki raporda ne yazıyorsa onu söylüyorum size. Abi, abi lütfen kendin bak. Oku ve Purvi'nin kız kardeşinin nasıl bir karakteri olduğunu kendi gözlerinle gör. Al, oku. Abi, bütün söylediklerim kanıtlarla sabit. Ben elimde kanıt olmadan asla konuşmam.
Virendra, söyledikleri kağıtta yazıyor mu?
Evet anne.
Abi, karar bundan sonra senin. Erkek kardeşinin bu kızla evlenmesine izin verecek misin? Vermeyecek misin?
Priyashi yaptığı hatanın bedelini zaten ödemiş. O adam Priyashi'ye ihanet etmiş ve o da çocuğunu aldırmış. Bunun tek sorumlusu Priyashi değil. Ona ihanet eden çocuk da en az Priyashi kadar sorumlu. Bütün bunları sorumluluktan kaçmak için yapmış. Priyashi birini sevdi ve ona güvendi ama büyük bir ihanete uğradı. Evet, hiç olmamalıydı. Birine aşık olmak, ona güvenmek suç değildir. Başına gelen bu olay, Priyashi'nin geçmiş hatalarından ders alması bakımından önemli. Geçmişi düzeltmek mümkün değil. Ne olduysa artık bitti. Bu evlilikse onun bugünü. Geçmişi yüzünden geleceğini mahvetmeye hakkımız yok. Benim fikrime göre Priyashi yeni bir hayatı hak ediyor. Onun da mutlu olmaya hakkı var. Burada asıl suçlu Vibhav. Çünkü çok büyük bir suç işledi.
Ve Preyashi onu hapse göndermek yerine onunla evlenmeyi kabul etti. Bunu yaparak Preyashi ailemizi büyük bir utançtan kurtarmış oldu. O yüzden yapılabilecek en doğru şey onları evlendirmek. Bu evlilik yapılacak. Ve bu benim son kararımdır.
Ben Virendra'ya katılıyorum. Bu evlilik yapılacak. Mutlaka.
Teşekkür ederim enişte. Benim hayatımı kurtardınız. Bu iyiliği hiçbir zaman unutmayacağım.
Nasıl olur? Bütün planlarım suya düştü.
Anne,
Hayır. Ağlama kızım, neden ağlıyorsun? Gelinlerin yüzü hep gülmeli değil mi? Bugün senin düğün günün. Hadi şimdi odana git, güzelce yüzünü temizle. Ve buraya gülerek dön. Ben güler yüzlü bir gelin istiyorum. Hadi Buri, gel götür onu.
Virendra, acaba seninle konuşabilir miyiz?
söyle.
Burada değil. Olmaz. İçeri gidebilir miyiz?
Tamam.
Düğün bu şekilde bölündüğü için hepinizden özür diliyorum. Ama gelinimiz birazdan geri dönecek ve düğünümüze kaldığımız yerden devam edeceğiz. O zamana kadar siz lütfen oturun. Biz hepinize içecek bir şeyler getireceğiz. Gelinim ve oğlumdan dualarınızı ve sevginizi esirgemeyin. Oturun lütfen. Gel abi.
Peki şimdi ne yapacağım? Bu düğünü durdurmam gerek.
Ne oldu aptal kız? Şimdi neden gözyaşı döküyorsun? Ne oldu?
Ben gözyaşı döküyorum. Çünkü bugün beni ağlattın. Bugün Priyu, Priyu ve beni savunduğunda ben sonunda burada, bu evde bir ailem olduğunu hissettim. Sana karşı saygım daha da arttı Virendra. Bugün sen, sen onu, Priyu'yu bir baba gibi korudun. Onu, onu rezil olmaktan ve nefretten kurtardın. Ben yaptığın bu iyiliği hiçbir zaman, hiçbir zaman unutmayacağım Virendra. Ben bu iyiliğine her zaman saygı duyacağım. Bana güvenmediğin için üzülüyorum. Ama bugün yaptıklarından sonra artık öfkemin hiçbir, hiçbir anlamı yok. Hiçbir anlamı yok. Biliyorum. Son birkaç gündür seninle çok uğraştım, çok oynadım. Ayrıca biliyorum ki biri bana şantaj yaptığında bunu sana haber vermeliydim ve bu yüzden ben çocukları kaçırdım. Ama mecbur kaldım. Lütfen bana inan. Biliyorum yanlış anladın. Ama bu çok normaldi. Ben, ben yine de sana kızdım. Benden sürekli özür diledin. Hatta benim kölem olmayı bile kabul ettin sen. Biliyorum tamamen hatalıydım ve bütün bunları yapmamalıydım Virendra. Ama ben yine de bu durumdan faydalanmaya çalıştım. Yaptığım her şey için özür dilerim Virendra. Lütfen beni affet. Seni affediyorum ve bundan sonra kölem olmana gerek yok Virendra. Sana verdiğim rahatsızlık için çok özür dilerim. Lütfen beni affet. Lütfen beni affet.
Önemli değil. Hem bütün bunları sen yapmayacaksın da kim yapacak? Juhi ve Manas mı yapacak? Şimdi bırak bunları, affetmeyi falan unut. Ve biraz gülümse. Hadi gülümse.
Şey, söylemek istediğim bir şey daha var.
Ne isterseniz kraliçem, söyleyin.
Hayır hayır, öyle bir şey değil. Şey, diyecektim ki az önce sen Priyu'nun onurunu bir baba gibi koruduğun için eğer gelin verme töreninde onu damada sen verirsen Priyu'nun ablası olarak çok sevinirim. Bu iyiliğini hiçbir zaman unutma. Sen Priyu için bunu yapar mısın?
Tabii aptal kız. Preyashi için tabii ki bunu yaparım.
Teşekkür ederim.
Hadi şimdi hemen git Preyashi'yi getir. Gelin verme törenini birlikte yapacağız.
Birlikte mi?
Preyashi'nin bu özel gününde bu töreni gerçekleştirmek için beni seçmene çok sevindim. Ama eğer bu töreni birlikte gerçekleştirirsek emin ol çok daha mutlu olurum. Hadi git artık. Getir onu.
Aa, sen git. Ben de birazdan gelirim.
Bir şey yapmak zorundasın. Yoksa gelin verme töreni başlayacak. Hiçbir şey yapamayacaksın. Planın suya düştü. O cahil kız evlenmeyi kabul etti. Ne yapacağız? Büyük sözler veriyordun. Hadi yap şunu, bitir. Bu evliliği engelleyeceksen engelle. Hadi beni...
Bir dakika Vipav. Ben seni tuzağa düşürmedim. Sen kendin düştün. Ve sana bu evlilik gerçekleşmeyecek dediysen bu evlilik gerçekleşmeyecek. Şimdi B planımı dinle.
Söyle hadi. B planın ne söyle.
B planım şu. Seni kız kardeşim Jyoti ile evlendirmek.
Ne? Aklını mı kaçırdın sen? Evlenmek isteseydim Londra'da evlenirdim. Evlenmek istemiyorum. Jyoti ya da cahil köylü fark etmez.
Bunu bir düşün Vipav. Çünkü başka hiçbir seçeneğin kalmadı. Sen karar ver. Beni dinleyip kız kardeşim Jyoti ile mi evlenmek istersin yoksa o cahil köylüyle mi evlenmek istersin? Eğer o kızla evlenirsen hayatın mahvolacak. Ne yapmak istiyorsun söyle.
Ben ikisiyle de evlenmek istemiyorum. Ama Priyu'dan kurtulmak için Jyoti iyi bir seçenek. Zaten aptalın teki. İstediğim gibi davranabilirim.
Ne düşünüyorsun? Fazla zamanın yok. Hemen karar vermelisin Vipav.
Tamam tamam, kabul ediyorum. Ama bu planın işe yarayacağından emin misin?
Hem de yüzde yüz eminim. Jyoti benimle gel ve sana ne diyorsam onu yap, tamam mı? Anladın mı?
Evet, şimdi hazırsın. Bir dakika, ayak yüzüğünü takmadın mı? Ama olmaz ki, sürekli bir şeyler unutup duruyorsun. Al. Hemen tak şunu. Hadi.
Baksana Purvi, Priyu hala hazır değil mi? Geç kalıyoruz. Herkes bekliyor. Neyse boş ver, ben sana yardım edeyim. Ne yapılması gerekiyor?
Ha- hayır hayır. Gerek yok. Priyu hazır zaten.
Tamam, sen nasıl istersen. Aa Purvi, sana söylemeyi unuttum. Virendra şalını soruyordu. Şimdi salonda, hadi git şalını ver.
Şey...
Hadi elini çabuk tut yoksa kızacak, hadi.
Şey ama ben Priyu'yu hazırlıyorum. Virendra'nın şalı benim odamda duruyor. Sen götür lütfen. Hem senin burada yapacak işin yok. Gitsene. Virendra şimdi bekliyordur. Yoksa çok kızar.
Abla şimdi ne yapacağız?
Bir planım daha var.
Ne yapacağız? Ama
Benimle gel hadi.
Mükemmel oldu. Tanrım, neredeyse unutuyordum. Bak, Suda bu bilekliği köydeki eski mabetten getirdi. Tak şunu. Seni nazara karşı koruyacak. Şimdi çok güzel oldu. Gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.